Ve inne aleyküm lehafizine kiramen katibine ya'lemune ma tef'alun. Ne olur aklımızdan çıkmasın bu ayet. İnfitar suresinde ve inne aleyküm lehafizine kiramen katibin. Sizin üzerinizde muhafızlar var, muhafız. Kiramen katibin diyoruz ya biz. Hafaza melekleridir onlar. Kiramen katibin, şerefli yazıcılar anlamına geliyor. İzzetli, şerefli yazıcılar onlar. Ya'lemûne mâ tef'alûn. Ne yaparsanız yapın. Nerede yaparsanız yapın. Ne zaman yaparsanız yapın. Yazıyorlar. Yazıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, konuyu dağıtmayayım ama bu bilgi önemli. Bir kez daha arz edeyim. Buyuruyor ki bu melekler sizin üzerinizde gece ve gündüz sürekli birbirlerini takip ederek adeta nöbet değişimi yaparak sizin üzerinizde bulunurlar diyor. يَتَعَاقَبُونَ ف۪يكُمْ مَلَائِكَةٌ بِالْلَيْلِ ve مَلَائِكَةٌ بِالنَّهَارِ. Sizin üzerinizde gece ve gündüz birbirlerini takip ederler. Gece melekleri gider, gündüz melekleri gelir. Gündüz melekleri gider, gece melekleri gelir. Ama insanda hiç boşluk olmaz. Yani insanı meleğin takip etmediği, yalnız bıraktığı, yaptıklarını yazmadığı bir an olmaz. Boşluk yoktur. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki her nöbet değişiminden sonra, bu nöbet değişimi sabah namazı vaktinde, bir de ikindi namazı vaktinde gerçekleşir diyor. Sabah namazı vaktinde, ikindi namazı vaktinde gerçekleşir. Her nöbet değişiminden sonra Allah Celle Celaluhu meleklerden daha iyi bilmesine rağmen kulları hakkında meleklerin şahitlik yapmasını sağlamak için herhalde soru sorar. Der ki meleklerim, keyfe teraktum ibadi, kullarımı nasıl bıraktınız? Bugün sabah geçti bu şahitlik. İkindiye de az kaldı. Kullarımı nasıl bıraktınız? Sabah namazında gece melekleri gider, gündüz melekleri gelir. Gece melekleri Rablerinin huzuruna çıkınca Rableri sorar. Nasıl bıraktınız kullarımı? Nasıl cevap verirler biliyor musunuz? Teraknahum ve hum yusallun. Biz onları bıraktığımız zaman namaz kılıyorlardı. Tabi melekler yalancı şahitlik yapmazlar haşa. Namaz kılanlar için böyle şahitlik yaparlar. Ama meleklerin ya Rabbi biz onları bıraktığımız zaman uyuyorlardı diye şahitlik yaptığı insanlar da var mı? Var. Allah namazı sevdirsin bize. Namazı sevdirsin çocuklarımıza. Namazı sevdirsin insanımıza. Namazın lezzetini aldırsın bize. Bile bile namazı bırakmaktansa, terk etmektense ölüme razı kılsın, namazı terk ettirmesin.